Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yüksek ortalamaya ihtiyacımız olanlardan bahsedeceğiz. Ve bunun için birkaç püf nokta hazırladım. Bunları uygularsanız mutlaka istediğiniz sonuca ulaşabileceksiniz. Ama videoma başlamadan önce videoma like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve hadi başlayalım. İlk noktamız arkadaşlar, Allah'a dua etmek, tevekkül olmak gerçekten çok önemli noktalardan bir tanesidir. Özellikle de bu nokta ihmal edilmemesi gereken noktalardan bir tanesidir. Allah'a dua etmek gerekir. Duanızın üstünde çok fazla durursanız mutlaka duanız kabul olur. İkinci noktamız da arkadaşlar hedef belirlemek olacak. Hedefinizi belirlemezseniz hiçbir işe sahip çıkamazsınız. Bunu söyleyeyim ben size. Hedefinizi belirleyip hedefinizi göz önünüzde bulundurmanız gerekiyor. Ve burada da sizin istediğiniz ortalamayı gözünüzün önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama hedefinizi belirlerken sizin istediğiniz hedefin altındaki bir sayı yazmalısınız. Gerekli kitaplarınız, not defterleriniz ve notlarınızı şimdiden hazırlarsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü daha sonra böyle tedirgin olmamanız için notlarınızı yaparken de böyle harita şeklinde ya da farklı şekillerde, güzel şekillerde bir notlar yapmaya dikkat edin. Güzel bir notlar olsun. Sizin böyle okumaya heyecanlandıracak notlar halinde yapın notlarınızı. Örnek veriyoruz burada işte bir hastalık örneği veriyoruz ve bu hastalığa gerekenli olan ilaçlarımızı da bulundurmaktayız. İşte bu şekilde bir not çıkardık ve bu notumuzu sonradan tekrar ederken de çok güzel bir hale gelmiş olur. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Erken uyumaya özen göstermeniz, çok bol bol su içmeye, hızlı yemekler yememeye dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle derin nefesler almaya dikkat etmek, güzel bir sağlığa kavuşmaya, sosyal medyada çok fazla vakit geçirmemeye, shortlarda fazla vakit geçirmemeye özen göstermeniz gerekir.